Değerli izleyiciler, söyleşimize hoş geldiniz. Bugün size Avrupa'dan ve Türkiye'den, genel olarak dünyada olanlardan ve daha doğrusu neoliberalizmi ve finans kapital mekanizmasının dünyayı yönetemediğini gösteren bazı haberler vereceğim. Şimdi Avrupa Birliği'nden başlayacak olursak, Avrupa Birliği Dış İlişkiler Başkanı Josep Borrell diyor ki Avrupa enerjide Rusya'ya, pazarda ve diğer ürünlerde de Çin ürünlerine muhtaç. Yani aslında Avrupa ülkeleri biraz tarım ve biraz da işte otomobil üretiminin dışında Avrupa'da bir şeyin fazla bir anlamı olmadığı şeyi çıkıyor, durumu çıkıyor. JP Morgan bir açıklama yapmış. Artık doların sıkıntısını anlatıyor ve altınla dolar arasındaki savaşın esas zaten dolar yıkıldığı zaman Amerika tamamen yıkılacağı için herkes doların bilhassa Rusya ile BRICS ülkeleri ve Çin doların altına uyuyorlar ya. Dolayısıyla bu artık diyor ki JP Morgan, altın artık paradır diyor. Yani buraya dönülmesi lazım. Bu iş yapılmazsa Amerika'da bu işin içerisinden çıkamaz diye ifade ediyor. Rusya ve Çin ortaklaşa Uganda'da bir altın rezervi buldular ve bu rezervin iki devlet tarafından açıklanıyor bu. 13 trilyon dolar yıl rezervin kapasitesi, böyle ifade etmişler. Bono marketlerinde, yani devletlerin borçlandığı tahvil, bono olunca bir senelik oluyor, tahvil olunca bir seneden fazla oluyor. Bizde öyle ifade ediliyor. Bu, yani devletlerin borçlanması. Mesela İngiltere şu sıralarda borçlanmakta büyük sıkıntı çekiyor. Amerika bono faizleri çok yükseldi. Bunun anlamı bonoların değerinin düşmesi demektir. Bono faizleri yükseliyorsa bononun alınıp satılma değeri düşüyor demektir. Daha doğrusu daha ileri gidersek bonolardaki sıkıntılar devletlerin borçlanamıyorsu anlamını getirir. Bu da son derece doğal, çünkü olmayan paralar borç diye verildi ve şimdi o olmayan paraların maddi bir değere dönüştürülebilmesi için dünyanın 10 yıl sıkıntı çekmesi gerekiyor. Dolayısıyla finans kapital dünyayı getirdiği yer burası. Çünkü 330 trilyon dolar var bütün ülkelerin toplam borçları. Bu borçlar ödenmeden dünya düzlüğe çıkamayacak. Daha doğrusu finans kapital ve dolar düzlüğe çıkamayacak. Bunu ifade edebiliriz.
Ursula von der Leyen, biliyorsunuz Ursula von der Leyen Avrupa Birliği Başkanı, daha doğrusu işte Alman ama biraz da tabii Alman hükümetiyle de bazı konularda ters düşüyor. Şimdi Rusya'dan gaz ve petrol almama başlayınca Norveç'ten almak gibi bir durumları ortaya çıktı. Aslında petrol dünya ölçeğinde de kıtlaştığı için biraz sonra onu da söyleyeceğim, bu 2 milyon varil kısılması henüz daha kısılmadı ama daha lafı edilmesine rağmen hemen birdenbire petrol fırladı. Ursula von der Leyen demiş ki Norveç kara borsacılık yapıyor. Çünkü Rus petrolünün ve gazının 5 misli fiyat istiyor Almanya'ya veya diğer ülkelere gaz vereceği zaman veya petrol vereceği zaman. Rusya dünden gene bazı yerleri vurmaya devam etti. Elektrik altyapısını ve su bazı altyapıları çökertti. Burada çok enteresan bir şey var. Eğer ortadan böyle bir 300-400 kilometrelik bir mesafeyi ortadan bir şerit gibi alırsanız orta kısmı tamamen elektriksiz kaldı. Artı Ukrayna'da çok nehir olduğu için ve barajlar olduğu için barajlardan elde edilen elektrik de Polonya'yı besliyordu. Şu anda Polonya'nın önemli bir kısmı da elektriksiz kaldı. Savaşla ilgili bazı haberler var. Almanya gönderdiği savunma sistemlerini NATO'nun kendi elemanları yönetecekmiş. Yani zaten NATO bir fiil şu anda Rusya ile savaşıyor. Dolayısıyla artık çünkü o araçların kullanımının öğretilmesi için 6 aylık süre gerekiyormuş eğitimi için. O eğitimi yapacak zaman olmadığı için NATO'nun kendi elemanlarıyla kullanacaklarmış Almanya'dan gelen 2 tane hava savunma sistemi. Bildiğiniz gibi Rusya'nın geçen cumartesi günü yaptığı ağır saldırı Ukrayna'da epey bir zor durum yarattı. Ama bunun ortaya çıkmasının sebebi İngiltere, Amerika ve Ukrayna ortak bir şekilde Kerç Boğazı'na sabotaj yapınca Rusya bununla bir mukabele etmek gerekti. Dolayısıyla Ukrayna bu kışı çok zor geçirecek. Hatta her yerden daha fazla zor geçirecek. Amerikan muhafazakarlarının bir şikayeti var. Bu muhafazakarlar muhafazakar parti değil ama muhafazakarların işte hani orada da bir cemaatler, memaatler gibi, dernekler, mernekler falan gibi düşünecek olursak Zelenski Amerika'yı nükleer felakete götürüyor diye bir haber var. NATO Genel Sekreteri Ukrayna yenilirse biz de yeniliriz, felaket olur diye bir ifadesi var.
Bunların içerisinde bugün bizi ilgilendiren ve en çok üzerinde konuşmamız gereken şey Putin'den ve hatta Putin'den önce Rus gazetelerinde bunları gördük. Alternatif, Avrupa'ya alternatif enerji nakliyat merkezi, Türkiye'yi enerji merkezi yapalım, enerji hub'ı yapalım diyorlar. Hub deniyor ona. Yani bir enerji transfer merkezi. Buna eğer Türkiye'de rıza gösterirse diye bir girişimler var. Burada bizim enerji bakanımız şey demiş, bu şey teknik olarak mümkün demiş. Yani siyasi olarak mümkün değil demek istiyor galiba, bilmiyorum. Yani böyle bir girişim var. Buna tabii Amerika karşı çıkacaktır, Avrupa karşı çıkacaktır. İyi de Avrupa'ya zaten enerji gidecek. Avrupa niye karşı çıkacak derseniz Avrupa'da akıl kalmadı. <laughs> Rusya'dan doğrudan doğruya almak yerine dolaylı yollardan. Şimdi Rusya Hindistan'a ve Çin'e gaz satıyor, petrol satıyor. Onlar da götürüp Avrupa'ya satıyor, üstüne de karını koyarak. Böyle bir saçma sapan liberallerin kendi böyle sanki bir demokratlık veya aslında Amerika'nın emirlerini yerine getirmek gibi bir mecburiyet, öyle bir mecburi hale gelmiş ki en sonunda işte Fransa'da en büyük olaylar başladı. Hatta Fransa'daki başlayan olaylar için şunu söyleyebiliriz. 1968 olaylarının aynısı cereyan ediyor. Ve bu seferki böyle sarı yeleklilerin hareketinden de daha ötede bir şey. Yaşam koşulları için yola çıkmış durumdalar. Nükleer santrallerin uranyumları bitmiş. Uranyumları da gene Rusya'dan almak durumundalar. Orada sorunlar çıkmaya başlamış. Çünkü onlarda elektrik enerjisinin %75'i nükleer santrallerden elde edildiği için uranyum problemi çıkmış orada. Bir de Fransa'nın daha da ötede bir sorunu var. Avrupa Birliği'ne karşı çıkıyor olmasının Avrupa halklarının. Çünkü Fransız endüstrisi Alman endüstrisi altında eziliyor. Dolayısıyla Fransa'da her zaman bildiğiniz gibi 1789'dan itibaren başlayan protestolar şimdi Fransa'dan başladı diyelim ve söyleşimizi burada bitirelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.